Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu bölüm bir sürü şey yaptık arkadaşlar. Öncelikle geçen bölüm söylemiştim, iksir işini halletmeye çalışacağım. İksir işini hallettim arkadaşlar. Yapabildiğim kadar iksir yaptım. Şimdi iksirleri tek tek saysam mı yoksa mesela ateş iksiri, yenilenme iksiri, çeviklik iksiri, gece görüşü biraz fazla yaptım. Bayağı ihtiyacım olacak. İyileştirme iksiri. Bundan fazla yapamadım. Elimde o balon balığı olması lazım. Görünmezlik iksiri ve son olarak kuvvet iksiri. Bu iksir gelecek bölümlerde çok işimize yarayacak arkadaşlar. Şimdilik bunlar kalsın burada. İşim yok burasıyla. Bayağı uğraştırdı ama iksir işi. Karmaşık bir de ya. İksir işinden nefret ediyorum. Keşke biraz daha basitleştirseler. Şimdi depo öncelikle yorumlarda bazı arkadaşlar yazmıştı. Merdiven yaparsan daha rahat inip çıkarsın diye. Harbiden de öyle yani. Merdiven olduğu için çok rahat inip çıkabiliyorum. Merdivenleri koydum. Depomuzu düzenledim arkadaşlar. Şuralara ışık taşı koydum. İşte sandıklarda eşyaları ayırdım falan filan gibi gibi eşyaları buraya attım. Olmuş eşyaları. Burası ile ilgili bir ışıklandırma yaptım. Galiba başka bir şey yapmamıştım. Yani bu kadar. Video dışı bazı bir sürü şey yaptım ama anlatması ne kadar kısa sürdü ya. Neyse. Şimdi asıl bu bölüm yapacağımız şeylere gelelim. Arkadaşlar bildiğiniz ekmek fırını yapacağım. Biliyorsunuz çok rağbet görüyor ekmek fırınları her yerde. <laughs> Aklıma ekmek fırını yapmak geldi. Yakışır buraya. Öncelikle şurayı bir temizleyelim. Ekmek fırını için burayı buldum. Mükemmel bir yer. Şimdi aklımda bizim Türkiye'deki fırınların birebir aynılarını yapmak geliyor. Yani yapabildiğim kadar tabii ki de. Şimdi bir sürü materyal topladım. Bazıları burada. Bazıları da üzerimde. Umarım sıkıntı yaşamam materyal konusunda. Bayağı uğraştım bu materyalleri toparlamak için. Şimdi burayı kapatmak zorunda kalır mıyız acaba? Nasıl yapsak? Tamam. Aynen buradan bir giriş yapacağız. Şimdi öncelikle devasa fırınımızı yapalım. Ama ondan önce şimdi genişliği ayarlayacağım da onu düşünmedim ya. Nasıl yapsak? Bu arada bir tane ya bir dakika ya, ben niye crafting table yapıyorum ki? Şurada zaten var. Buradaki crafting'i oraya götüreceğim. Şimdi bu bayağı karmaşık olacak. Uğraştıracak beni ama sonuç olarak çok güzel bir şey ortaya çıkacağını düşünüyorum. Umarım düşündüğümden daha iyi olur. Aslında var, ilk girişi yapalım, sonra fırını yapalım. Şimdi ilk fırını yapsak orantısız olur. Fırını tekrar, tekrar yıkmak zorunda kalacağız. Aynen öyle. Şimdi giriş 3 blok, hatta 4 blok, hatta 5 blok olsun ya. Bayağı aralıklı olmasını istiyorum. Çok yakın olmasını istemiyorum. 2, 4, 5. Mükemmel. Şimdi buradan itibaren birazı doğaçlama olacak. Birazı da önceden düşünerek yaptım. 3 blok. Tamam, mükemmel. Şimdi araya 2 tane cam gelecek. Sonra bu. Sonra kapı. Sonra 2 cam daha. Yani giriş böyle bir şey olacak. Aslında devasa değil de genişlik olarak büyük olacak. Uzun olarak normal yani. Öyle aşırı büyük olmayacak. 2, 3, 4, 5. 5 blok bir fırın için yeter de artar. Tamam, 5 blok. Şimdi öncelikle şunları bir dakika, şeyde camlar var diye camların birazını alalım. Koymaya başlayacağız. Bir iki siteğini alayım.
Bir de şey var ya, şu yarım bloklardan birkaç tane yapacağız. Bunlardan umarım bunlar da yeterince işimi görür. Şimdi aklımdaki şey umarım olur. <laughs> Olmasa çok üzülürüm. İkinci bir planım yok yani. B planı yok. Tamam, bu kadar yükseklik yeterli. Oradan itibaren kapatırız. Aynen öyle yaparım. Aa şey ya. Ha tamam, kırınca problem olmuyor, güzel. Tabana doldurmak için problem olur mu diye düşündüm de yok yok. Hiçbir sıkıntı olmaz. Genişlik böyle olacaktı. Şimdi fırınımızı yapmaya başlamamız gerekiyor. Fırının tam girişi, tamam mı? Tam buradan olacak. Şundan birkaç tane yarım blok. Şimdi buraya ekmekleri koymak için şöyle bir şey yapsam. Sonra böyle. Bir dakika, ben camları koydum da. Bir saniye, ben zaten deneyeceğim de umarım problem çıkarmaz. Camları koyunca yok olmaz. Hadi ya. Umarım. Aa, yok olmuyor. Süper. Tamam tamam. Tam istediğim şey. Mükemmel. Lan istesem bu kadar iyisi olamaz. Bir tık daha yükseltirsem yeterli olacağını düşünüyorum. Tamam. Aynen böyle bir şey olacak. Sanki ekmekleri koymuşuz izlemi şey. Bunları tutabilmesi için de normal odun değil de. Şimdi düşündüm de şey oluyor mu? Odunların şaka yapıyorsun. Ah be. Şunu bir deneyelim. Birkaç tane yapalım. Çok değil de. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Şunu da yandan tutuyormuş şeyi vermek için. Hayır. Hayır hayır hayır. İstediğim şey değil bu. Öf. Hayır be. İşte bu olmadı. Aklıma bir şey geldi de. Tamam o zaman yapacak bir şey yok. Böyle bundan yapacağız. Normal odundan. Tamam. Aynen öyle olacak. Camlarını kapatacağız. Aynen. Mükemmel. Şu anda yapabildiğim kadar ekmek yapacağım. Tamam. Bu kadar ekmek yeterli olur herhalde. Hepsine böyle birer birer koyacağız. Şimdi bir bakalım. Mükemmel. Tam istediğim şey. Daha iyisi olamazdı. Hatta şunu biraz daha yükseltebilirim. Bir tık daha yükseltebilirim. Aynen yükselteyim. Ve ekmekleri de koyduk mu? Mükemmel. İyi. Güzel güzel. Gayet iyi. Bir de şöyle bir şey yaparsam. Şu anda var ya, kafam var ya allak bullak oldu. Şunları yapacağım derken. Ha, şimdi <laughs> geldik. Hadi ben camla kapatacaktım burayı. Aa, işte bu problem. Şimdi bu bize engel olmaması için. Tamam, bunun bize engel olmaması için şöyle bir şey yapabiliriz. Allah'tan var ipeksi dokunuş var, yoksa var ya bir sürü cam toplamak zorunda kalacağız. Bunları koyarsam ve camları ha, yine birleşiyor. Ha, bir de patlıyor. Kötü. Çok kötü. O zaman hiç onları birleştirmeyle uğraşmayalım. Buradan yardıralım. Öyle gitsin. Aynen öyle. Öyle gitsin. Şimdi biraz daha yarım blok yapalım. Tamam, buraya kadar uzatacağız. Bak gayet ilginç oldu. Buraya dizeceğiz bunları. Tamam. Tam bir ekmek fırını ya. Orijinal ya. Mükemmel. Daha iyisi olamazdı bunun. Benim düşündüğümden de daha iyi görünüyor. Burası yan vitrin olduğu için Önemli burası. Şimdi şurayı bunlarla kapatacağız. Aa, bir blok geriden, pardon. Yo doğru, tam. Aynen. Bana öyle geldi. Doğruymuş. Tamam, buraya kadar gelmesi mükemmel. Çok fazla da getirmek istemiyorum. Ve saçma görünür. Abartılı. Şimdi asıl geldik kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi şurayı aynı şekilde aynı hizaya kadar. Hizalar aynı mı kontrol ediyorum. Tamam, tamamen aynı. Buradan yardıracağız. Tamam, buradan da 5. Ha, yanlış yer. Hayır. Bir yandan şuralara da bunu koyarsam. Heh, tam istediğim şey. Vitrin şeyi oldu. Mükemmel. Hemen şöyle bir bakayım. Çok iyi. Çok iyi. Süper. Daha iyisi olamaz. Şurayı da heh, tamam. Şimdi ekmekleri de koyalım. Hemen. Bu arada elimdeki şeyler yetmeyebilir de. Ekmek konusunda sıkıntı yok. Saman çok var. Tamam, şimdi ekmekleri dolduracağım. Zaten diğeriyle aynı olacak. Ve elimde neyse Allah'tan bundan çok var. Diğeri yetti. Ama içeride de kullanacağız. Onun için emin değilim yettiğine. Daha hepsini dönüştürmeye gerek yok. Diğerleri kalsın. Hatta yiyelim ya biraz. Süper. Hadi oley. Tamam, burada doldu. Şuraları bir düzeltelim önce. Şu hizadan itibaren dolduracağız burayı. Tamam. Bir de şurayı. Çatıyı şu anda tam olarak karar vermedim çatıyı nasıl bir şey yapacağımı. Önce şurayı bir halledeyim. Eksik bir şey var mı? Galiba yok. Şimdi temelin şeyden olması gerekiyor. Cilalı taştan. Ama yok, cilalı taş değil ya. Bu arada burayı kapatmamışım. Tamam, burada kapandı. Araya şu blokları da koyarsak mükemmel. Tamam. Her tarafın blokları tam galiba. Tam burası da tam. Gayet iyi. Şimdi biz şuradan itibaren yaptık da. Şimdi bir deneyelim. Şimdi bu 4, 5. Şöyle 2, 4, 5. Tamam. Orantılı güzel. Gayet iyi. Şunları kıracağız. Şuradan itibaren. Umarım elimdeki blok yeter. 2, 4. 4 blok olması gerekiyor. Şimdi asıl şeye geldik. Bu çok önemli. Fırının sürekli yanması gerekiyor. Ama dur önce blokları koyayım, öyle şey yaparım. Şuradan itibaren. Tamam, şu anda yakabilirim. Nether taşı olduğu için sonsuza kadar yanacak, yani sönmeyecek. Ondan dolayı bunu seçtim. Şu anda ne oluyor lan? Niye bunlar yanmaya başladı? Oha! <laughs> Öyle bir şey olmaz umarım. Komple kül ederiz burayı var ya. Hiçbir yer yanmıyor değil mi? Kontrol edeyim de emin olayım. <laughs> Sonra bir geliriz bakarız burası cayır cayır yanıyor. Şurayı da kapattım mı? Süper. Tamam. Şuradan bir çıkalım. Şurayı şöyle bir şey yapacağız. Böyle yapınca güzel duruyordu. Aynen. Tam da düşündüğüm gibi. Süper duruyor. Buradan itibaren de bir baca çıkaracağız. Bacayı yükseltiriz. Süper. Tam bloklar yetti. Korktuğum başıma gelmedi. Süper. Fırın bu şekilde olacak. Şimdi içindeki işçileri yapmamız gerekiyor. Aslında önce bir temeli yapalım. Temele karar veremedim ya. Nasıl bir şey yapsak temeli acaba? Şu anda bir türlü karar veremedim temele. Bu arada orantı var ya, mükemmel oldu. Tam istediğim gibi. Yani normal tahtadan da yapabiliriz de. Yani fırınlarda aslında mermer olur. Şu cilalı taşı da şurada kullanmak istiyorum ben. Tam şurada. Hatta 3 blok genişliğinde olacak. Aynen. Şimdi şunları nerede? Heh. Bunları asıl yapmamın sebebi biri şöyle çapraz duracak. Tamam mı? Elinde küreyle normal Normal fırınlarda bir usta burada olur. Bir usta burada ekmeği yapar. Hamuru şekillendirir. Diğeri de direkt fırına atar. Allah dur lan. Ya saçmalama ya. Şöyle bir şey yapalım. Ben şurayı kapatayım, tamam mı? Oradan oraya geçmesin. Arada bir blok boşluk olduğu için. Tamam, tam istediğim gibi. Tamam, şunları kaldıralım. Önce bir temele girişelim. Yanıyor mu lan? Yok galiba yanmıyor. Tamam. Ya bir şey diyeceğim. Şunun şeyi vardı değil mi? Lan bir deneyeceğim ya. Bunları alıp da. Şimdi bunları koysam. Yani normalde hijyenik olması gerekiyor ya. Mermer olması gerekiyor buranın. Şurayı da mermer yaptım da. Burayı yapmak istemiyordum da. Yapacak bir şey yok. En çok mermere benzeyen blok bu. Ama aslında var ya bu değil ya. Oğlum bizde şey var ya. Nether'dan toplamıştık ya geçen bölümlerde. Onu kullanabiliriz. Aynen öyle. Arkadaşlar eve getirmemişim. Lan var ya gideceğiz daha depoya. Hepsini depoda bırakmıştım ben. O zaman atı kullanmanın zamanı geldi ya. O kadar at yaptık yani. Boşa mı? Gel bakalım. Şimşek kız. Şimdi hemen koşarak gidelim. Yani atın hızı bu mu? Ben daha hızlı beklerdim açıkçası. Ama iyi. Hiç olmamasından iyidir. Şöyle zıplayalım. Bu arada arkadaşlar şu atları da kullanacağız. Bu bölüm zamanım olursa bunları da bir ev yaparız. Aa, açık unutmuşum burayı. Şimdi ben bir yere bırak. Ha, tam burada. Bir sürü vardı bende zaten. Ha, süper. Hemen bakalım. Tamam. Biraz daha yapalım. Alayını çevir ya. Kuvars bloğu. Bunlar umarım işimi görür. Gel bakalım dostum, gidelim buradan. Vay, harbiden bizim bura bayağı şekillendi ha. Baksanıza ne kadar güzel gözüküyor. Şöyle bakalım hatta. Mükemmel ya. Orada fırın var ya, olmamış hali bile çok iyi. Güzel, şirin yani. Çok güzel bir şey duruyor. Çok güzel bir şeye benziyor bence. Hemen bir deneyeceğiz. Göreceğiz bakalım benziyor mu? Aynen öyle. Tamam. Kesinlikle budur. Oo, fazlasıyla yetti. Süper. Süper. Oo, içeri cillop gibi oldu arkadaşlar. Tamam, şu anda koyabilirim. Kürekçi kardeşi ve hamurcu kardeşi. Şimdi bunlara bir deri elbise giydirmek için deri almıştım zaten. Ya şuraya bunları mı koysam? Aynen, kesinlikle bunlar. Tahta blok koymayı düşünüyordum da yok yok. Tamam o zaman blok, o kadar blok yapmamız işe yarayacak o zaman. Tamam, aynen öyle. Görüntüyü mükemmel yaptı. Bakayım bir yer yanıyor mu? Yok. Tamam. O zaman arada boşluk bırakmayacağız. Çok güzel ya. Oha yani. Harbiden de bayağı sağlam duruyor bura. Tamam, şimdi arka kısmı halledelim. Dur bir kapı yapalım öncelikle. Kapıyı huş ağacından yapacağım. Bildiğimiz huş ağacından. Yok, komple kapatmasını istemiyorum ya. Şöyle içe doğru. Heh, tam istediğim şey. Süper. Hatta şöyle bir şey yapabilirim. Bu var ya, bunu şunu kırıp onun daha iyi durmasını aynen. Evet, istediğim şey yanlar oldu. Bu yanda oldu. Tamam, burayı doldurmak kaldı geriye. Şunları direkt normal bloğa. Köşe zaten uçtan olacak. 2, 3 tam ortaya da aynı. Tam ortadan da bir şeyler çekeceğiz. Süper oldu. Şuradan bloklar. Buradan da şunları kullanacağız. Burayı hiç bir şey koymayalım. Sadece dolduralım burayı. Bir de ışıklandırayım. Tamam, yeterli. Sadece şöyle bir şey yapabilirim. Yani sırf böyle dümdüz görünmesin diye bunu koyabilirim buraya. Aynen, güzel durdu. Gayet iyi. Bunları hemen dönüştürelim. Aynen. Kötü durmadı. Bu arada ben şurayı da kuarsa çevirelim.
Tamam. Burada tamam. Bir de burayı da düzgün bir şekilde kapatırsam. Tamam. Arka kısım komple bitti. Tamam, güzel. Gayet iyi. Tam istediğim gibi oldu. Şimdi çatı kısmına geçebiliriz. Hemen içten de bakalım. Gayet iyi. Hatta var ya şuraya bir tane de pasta koyarız. 10 numara durur. Şöyle de yapabiliriz. 2 ekmeğim kaldı ya. Son 2 ekmeği de buraya. Tam burada zaten bir şey yok. Bu arada evde birkaç tane tuğla vardı. Ben onları alayım biraz. Birazını alayım. Ya benim aslında istediğim ağaç biraz daha koyu olacak. Birazcık şey aldım. Şuradan ladin'den. Diyorum ki çatıyı ladin'den yapalım. Daha iyi durur diye düşünüyorum. Dönüştürebildiğim kadar. Umarım bunlar yeterli olur. Tamam, komple çevresini sardım. Bunu bayağı uzun yapmam gerekecek. Nereye geliyor? Şuraya bir yere geliyor. Bakayım bir. Ha, tam buna dayıyoruz. Güzel. Şuradan bir yerden çıkacak. Gayet iyi. Bu arada elimdekiler yetmeyecek. Bir daha aşağı inmem gerekecek. Oha ya, buradan çok iyi duruyor ya. Umarım çatıyı bitirdiğimde daha iyi durur. Ah be, bitti. Şunu uzatma zamanı. Çok fazla uzatmayacağım. Bunun üstüne şey de koyacağız. Hani şu duman çıksın diye şey koyduk ya arkadaşlar. Kamp ateşi koyduk ya. Bunun üstüne de aynısını koymayı düşünüyorum. Daha gerçekçi durur. Bu arada var ya dumanlar falan çıkıyor ya. Ah be, bitti. Neyse en azından kamp ateşi falan da yaparız. Şimdi elimdekiler umarım yeterli olur. Hepsini değil de yarısını çevirebilirim. Kaç tane? Yani çok fazla bir şey kalmadı. Yeter diye düşünüyorum ama ben bir kamp ateşi yapmam lazım. Bu arada var ya üzerim yine doldu ya. Tamam. Aa lan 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 lan. Hayır hayır. Hayır yanıyor lan ev <laughs> komple. Oğlum nasıl ya? Lan ha, bunu dayadık ya buna. Vay arkadaş ya yuh. Oğlum evi yakıyordu komple az daha. Zor kurtardık <laughs> hepimizi. Ne oluyor lan, bir yer daha mı yanıyor anlamadım ki. Lan var ya bunları zor yettirmiştim zaten, bir de yandılar ya. Şaka gibi ya. Resmen şaka gibi. Yani bilmiyorum, şöyle bir şey yapabiliriz. Sadece buradakinin yanmasını sağlayabilirim. Geri kalanını söndürürüz. Çakmak yanımda mı? Süper. Şunları komple söndüreyim ben. Tamam mı? Sadece bunun yanmasını sağlayacağım. Geri kalan hiçbiri yanmasın. Aynen burayı da açabileceğiz bunun sayesinde. Değil mi? Aynen ona uzak. Aynen öyle. Görüntüsü de düzeldi buranın. Daha iyi oldu yani. Aynen ya, içeriği ateşle niye dolduruyoruz ki? Bazen abartıyorum. Lan az daha var ya bütün evi yakıyorduk ya. Lan ne güzel her şey yetmişti ya. Umarım bunun yüzünden tekrar odun toplamak zorunda kalmam. Elimdekiler yeter diyeceğim de zor. Ama yetebilir de. Tamam aynen süper birleşti burada. Ah be çok fazla blok aşağı düştü. Onları almam gerekecek. Oley be yetti tamam ucu ucuna. Ve son olarak tam bloğu da koyarsam mükemmel. Şimdi bunu yeterince yükseltmem gerekiyor. Oradan kaç blok? 1, 2, 3 olsa 4, 5. 5 blok iyidir bence. Çok da uzatırsak çirkin durur. Allah yanıyoruz. Tamam çıkıyor yukarı. Bakıyorum şu anda nasıl durduğuna. Bu arada yanma falan var mı ona bakacağım bir. Yok gayet iyi. Süper. Mükemmel. Bu arada bu ışıklandırıyor da çok da içeri ışık falan da koymaya gerek yok. Cızır cızır yanıyor resmen içerisi ya. Şimdi biz önce bir üzerimdeki gereksiz şeyleri çıkarayım. Ben bir bakmak istiyorum ya şuraya. Vay harbiden ilginç oldu baksanıza.
Çok güzel. Tam istediğimden bile daha iyi. Aşırı büyük olmadı. Şirin, güzel. Gayet iyi. Şurası da uzun. Uzunluğu çok değil yani normal. Yani görüntü mükemmel. Daha iyisi olamazdı. Şimdi öncelikle üzerimdeki gereksiz şeyleri bırakayım ben. Bakalım arkadaşlar, beyaz önlüğe benzer bir şey olmadığı için bunlar deri şeyleri kullanacağım ben. Yani en azından <laughs> bu şekilde daha iyi yani. Var ya bir küre eksik var ya, başka her şey tam ya. Yok böyle bir şey. Var ya bir kürek de yapabiliriz mi? Yok ya, o kadar da değil yani. Bir kürek de zannetmiyorum bir kürek yapacağımızı. Son olarak bir de pasta yapacaktık. Vay güzel güzel. Gayet iyi. Çok iyi duruyor ya. İki yanlara falan da koyduk. Yani yandan sağdan soldan gelince fırın olduğu belli oluyor. Son olarak buraya da süper. Tamam arkadaşlar, bu kadar ya. Tamam, bu kadar yeterli. Fırınımız bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu bölümü burada bitiriyorum. Arkadaşlar fırın bu şekilde oldu. Bitti. Güzel oldu gayet. Ha, bir de son olarak yolda çekelim. Tamamdır. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.